Selamlar sevgili gençler. Madde ve değişim ünitesi yani 4. ünitemizin beceri temelli sorularıyla karşınızdayım. Soner Hoca ben, Adım Adım Fen kanalına hoş geldiniz. Tanımayanlar için tanışalım. Sevgili gençler, madde ve değişim ünitesinin bütün konularına ait konu anlatım videoları kanalımızda mevcut. Eksikleriniz varsa oradan izleyebilirsiniz. Çok güzel görsellerle, çok güzel slaytlarla ve animasyonlarla süslenmiş bir konu anlatımlar var. Onları izleyip de daha sonrasında bu videoyu izleyebilirsiniz. Çünkü bu video tamamen 22 tane birbirinden güzel sorudan ibaret. Bu konuyu eksikleriniz varsa, bu konuyu çok fazla bilmiyorsanız mutlaka konu anlatımlarını izleyip daha sonrasında soruları çözmenizi tavsiye ederim. Bir de gençler, ben bu videonun açıklamalar bölümüne buradaki 22 sorunun 22'sini de içeren linki paylaşacağım size. Arzu ederseniz oradan indirip ilk önce 22 soruyu çözersiniz. Yani beceri temelli soruları kendiniz çözersiniz. Daha sonra ise cevap anahtarını buradan temin edebilirsiniz veya yapamadığınız soruları buradan izleyip anlayabilirsiniz sevgili gençler. Buyurun birinci sorumuzla başlayalım. Ne diyor birinci sorumuzda? Katı haldeki bir maddenin ısı alarak sıvı hale geçmeden gaz hale geçmesi süblimleşme denir. Direkt katıdan gaza geçiş süblimleşmedir. Süblimleşmenin tam tersi ise kırağılaşma olarak adlandırılır. Bu bilgiyi kullanmak isteyen bir öğrenci katı iyot parçacıklarının süblimleşmesini ve kırağılaşmasının gözlemleneceği bir deney düzeni hazırlayacaktır. Buna göre hazırlanan deney düzeni aşağıdakilerden hangisi olabilir? Sevgili gençler, ilk önce katı iyotumuz ilk önce direkt gaza geçecek, süblimleşecek. Sonrasında ise yani ısı alacak, gaza geçecek. Sonrasında ise gaz haldeyken ısı verecek, direkt katıya geçecek. Şimdi ısı alacaksa ilk önce bizim düzeneğimizde mutlaka bir tane ısıtıcı olması lazım. Isı veren bir sistem katıdan ilk önce gaza geçirsin. Burada katıdan gaza geçiririz ama iyotu yukarıya koymuş. İyot uçar gider, onu tekrar ısı verip kırağılaştırıp katı hale dönüştüremeyiz. Burada zaten madde ısı almaz. Burada da madde ısı alamaz. Burada sevgili gençler bakın, beherin içerisine iyot koyulmuş. İlk önce ısıyı verdiniz. Buharla, yani gaz hale geçti, buharlaştı. Burada buz parçalarına çarpınca tekrar ısısını buza verdi ve tekrar kırağılaşıp katı hale geçti. Yani düzeneğimiz D şıkkı olur sevgili gençler. Bu şekilde aklınızda kalsın. Evet gençler, ikinci sorumuza bakalım. Ekranımızı temizledik. Ne diyor ikinci sorumuzda? Kütleleri ve ilk sıcaklıkları aynı olan saf A ve B sıvıları. Başlangıçtaki halleri verilmiş sevgili gençler. Başlangıçta sıvı haldeymiş. Ağzı açık kaplarda özdeş ısıtıcılarla 10 dakika ısıtılmıştır. Sıvılara ait sıcaklık ve kütle zaman değerleri aşağıdaki tablolara kaydedilmiştir. Tablolara göre A ve B maddeleriyle ilgili Çıkarımlardan hangileri doğrudur? Sevgili gençler, burada A maddesi başlangıçta, B maddesi sıvı haldeymiş ve maddelerimiz sevgili gençler, bakın burada zaman var. Zaman, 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 zaman. Birer dakika arayla gidiyor ve maddemizin ilk sıcaklığı 20'ymiş, ilk kütlesi 50'ymiş. Bir dakika sonra sıcaklık 30'a geldiğinde maddemizin sıvı hali 1 gram azalmış. Yani bu şu demek arkadaşlar, maddemiz buharlaşmış. Burada ise B maddesi bakalım 20. dakika 1 dakikada sıcaklığı 31'e çıkmış ve B maddesi 1 dakika içerisinde o da 1 gram azalmış ve devam ediyoruz. Şimdi bakalım ilk önce. Tablolara göre A ve B maddeleriyle ilgili çıkarımlardan hangileri doğrudur? Sevgili gençler, donma noktaları farklıdır diyor. Şimdi bizim donma noktaları farklı olduğunu bilmemiz için bu iki maddenin birbiriyle farklı olması lazım. Çünkü donma noktası, erime noktası, buharlaşma noktası, pardon kaynama noktası ve yoğuşma noktası maddeler için ayırt edici özelliktir. Şimdi bu iki maddenin birbirinden farklı madde olduğunu şuradan anlarız. Sevgili gençler, bakın A maddesi sıvı halde ısıtılmasına rağmen sıcaklığı bakın sürekli ısıtılıyor. Sürekli ısı veriliyor ve sıcaklığı burada sabit kalmış. Demek ki maddemiz burada kaynamaya başlamış. Kaynama noktası 80. B maddesinin kaynama noktası ise 100. Kaynama noktaları farklı olduğu için bu iki madde birbirinden farklıdır. Bu iki madde birbirinden farklıysa bu maddelerin donma noktaları da birbirinden farklıdır. Buharlaşmaya 6. dakikada başlamışlardır diyor. Sevgili gençler bakın ikisi için de burası çok önemli. Neden önemli? Çünkü buharlaşma kaynamaya 6. dakikada başlamış ikisi de. Sakın bu kaynamayla buharlaşmayı karıştırmayın. Maddelerimiz kaynamaya 6. dakikada başlamış. Buharlaşmaya ısıtılmalarıyla birlikte başlamış. Çünkü madde sıvı bir madde, her sıcaklıkta buharlaşabilir. Yanlış. Kütleleri kaynama esnasında daha fazla azalmıştır. Bakın sevgili gençler. Her birer dakikada kütleleri çok az azalıyor. 1, 2, 2, 3 ve 4 azalmış. Ama kaynamaya başladıktan sonra 6, 10, görüyorsunuz 14. Bu da kaynamaya başlayınca çok hızlı şekilde kütlesi azalmış. Evet, kütleleri kaynama esnasında daha çok azalmış. Çünkü madde kaynarken her noktasından buharlaştığı için hızlı buharlaşma gerçekleşir. Sıvı halimizin kütlesi hızlı bir şekilde azalır. O yüzden cevabımız B şıkkı olur sevgili gençler. Evet sevgili gençler, bu sorumuzu da bu şekilde çözmüş olduk. Devam edelim 3. sorumuza. 3. sorumuz çok güzel bir soru arkadaşlar. Çok kısa ama çok güzel görselleştirilmiş, akılda kalıcı bir soru. Çünkü bu konu önemli. Fen bilimleri dersi için hazırlanan bir ödevde konuyla ilgili bir görsel kullanılmış ve konu alanı boş bırakılmıştır. Görselimize bakarak sorumuzu çözeceğiz. Buna göre ödevin konusu aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? Bakın sevgili gençler, burada taneciklerin buharlaşması anlatılıyor.
Burada gördüğünüz birinci şekilde madde yüzeyden buharlaşıyor sadece. Yani yavaş buharlaşma. Burada ise madde her noktadan buharlaşıyor. Burada hızlı buharlaşma var. Hızlı buharlaşma eşittir kaynama. O zaman bu ödevin konusu sevgili gençler buharlaşma ve kaynamadır. Çok güzel izah edilmiş bir konu buharlaşma ve kaynama. O yüzden bu aklınızda kalsın mutlaka. Donma olayını önlemek için diyor, yukarıya bakalım. Yukarıda işte hal değişim olaylarıyla ilgili bilgi verilmiş. Katıdan sıvıya geçiş erime, sıvıdan gaza geçiş buharlaşma, gazdan sıvıya yoğuşma ve sıvıdan katıya donma, süblimleşme demiş. Madde sağ tarafa giderken ısı alıyor, sol tarafa giderken yani katıdan gaza giderken ısı alıyor, gazdan katıya giderken ise ısı veriyor. Isıtılması zor seralarda meyve ve sebzelerin soğuk kış günlerinde donmaması için ortama bir madde konur ve o maddenin geçirdiği hal değişim sonucunda donma olayının önüne geçilebilir. Yani şu sevgili öğrenciler, donma olayını önlemek için ortama konulan madde ve geçirdiği hal değişimi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Ekranı bir temizleyeyim ve şimdi sorumuzu çözelim. Gençler, büyük zepse depolarında, patates depolarında, kışın çok soğuk havalarda oradaki zepse ve meyvelerin donmaması için oraya büyük büyük varillerde sular koyarlar. Çok soğuk ortamda su ortamdan daha sıcak olduğu için su ortama ısı verir ve su donar. Donarken ortama ısı verir. Yani oraya koyacağımız madde sevgili gençler su olmalıdır ve su donarken ortama ısı verir. Peki öğretmenim neden buz erime? Erime dediğimiz olay ortamdan ısı alır. Buharlaşma dediğimiz olay ortamdan ısı alır. Süblimleşme dediğimiz olay da ortamdan ısı alır. Bizim için ortama ısı verecek bir olay lazım. O da suyun donmasıdır sevgili gençler. Beşinci sorumuzda ne diyor? Gaz halindeki maddelerin ısı vererek sıvı hale geçmesine yoğuşma denir. Yoğuşma olayı sonucunda buğulanma gerçekleşir. Kişilerin gözlük camlarında bir ortamdan başka bir ortama girdiklerinde buğulanma olabilir. Yanda resmi verilen kişinin ortam değiştirdiğinde gözlüğünde buğu oluşmadığı görülüyor. Bakın buğu oluşmadığı görülüyor. Sevgili gençler, buğu oluşabilmesi için gaz halindeki maddelerin ısı vererek sıvı hale geçmesine yoğuşma denir diyor. Bakın şimdi burası çok önemli. Yoğuşma olayının olabilmesi için ortamdaki hava tabakasının soğuk bir nesneye çarpması lazım. Yani banyoda siz banyo yaparken bu buhar, su buharı soğuk aynaya çarptığı zaman aynamızın üzerinde buhu oluşur. O zaman gözlük camının buharlanabilmesi için gözlük camı daha sıcak bir ortama girmeli. Yani ortamın sıcaklığı gözlük camından fazla olmalı. O zaman hangi şartta şart gerekiyor bize? Gözlük camı ortamdan daha soğuk olacak. Ortam sıcaklığı 25, gözlük sıcaklığı 5. Burada buğulanma gerçekleşir. Birinci ortama girmemiş demek ki. Çünkü gözlüğü buğulanmamış. O zaman birinci ortama girmemiş. Ortam sıcaklığı 10 derece, gözlük sıcaklığı 10 derece olabilir. Sevgili gençler, demek ki bakıyoruz biz.
Ortam sıcaklığı yani buğulanma ortam sıcaklığından daha soğuk olmalıydı. Gözlük sıcaklığı ortamla aynı olduğu için bu ortamda buğulanma gerçekleşemez. Ortam sıcaklığı 30, gözlük sıcaklığı 35. Bu ortamda da buğulanma ne yapamaz? Gerçekleşemez. Dediğimiz gibi gözlük camının sıcaklığı ortamın sıcaklığından daha az olması gerekirdi buğulanma olabilmesi için. Bir diğer sorumuza bakalım. Ne diyor? Aşağıdaki görselde kardan adamı oluşturan maddenin hal değişimi gösterilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi görselde meydana gelen hal değişimlerinden biri değildir? Sevgili gençler, kardan adamın eriyip suyu oluşturması erime, suyun gaz taneciklerinde buluta dönüşmesi buharlaşma, buluttaki gaz taneciklerin tekrar su damlalarına dönüşmesi yoğuşma. O zaman burada ne gerçekleşmemiş? Donma olayı gerçekleşmemiştir sevgili gençler. Buyurun 7. sorumuza bakalım. Ne diyor 7. sorumuzda? Gaz halindeki maddelerin ısı vererek sıvı hale geçmesine yoğuşma denir. Buğulanma olayı yoğuşma sonucunda gerçekleşir. Sevgili gençler, buğulanma olayını az önce gözlük camı sorusundan hatırladınız. Buğulanma olayının gerçekleşebilmesi için ortama konulan maddenin sıcaklığıyla ortamın sıcaklığı farklı olmalı. Maddenin sıcaklığı ortamdan daha soğuk olmalı. Şişelerin dış yüzeylerinde birbirlerine benzememesi özelliklerinden hangilerinin farklı olmasından kaynaklanır? Yani şişemizin bir tanesi buğulanmış, bir tanesi ise buğulanmamış. O zaman şişelerin içindeki sıvının sıcaklıklarıyla ortamın sıcaklıkları birbirinden nedir? Farklıdır sevgili gençler. İçlerindeki sıvının cinsiyle bir ilişkisi yoktur. Demek ki birinci ortamda içerideki sıvının sıcaklığı dışarıdaki ortamdan nedir? Daha soğuk. Ve dışarıdaki gaz tanecikleri şişeye çarpınca yoğuşup sıvı hale geçmiş. O zaman içlerindeki sıvının sıcaklıkları ile bulundukları ortamın sıcaklıklarının farklı olması buğulanma olayının gerçekleşmesine sebep olmuştur sevgili gençler. Devam. 8. sorumuza bakalım. Ne diyor 8. sorumuzda? Saf maddelerin erimeye başladıkları sıcaklığa erime noktası, kaynamaya başladıkları sıcaklığa kaynama noktası denir. KLM maddelerin erime ve kaynama noktaları verilmiş sevgili gençler. İlk sıcaklıkları 5 derece olan KLM maddeleri eşit hacimde alınarak bir kaba konuluyor ve ağzı açık bir şekilde 110 dereceye kadar ısıtılıyor. Sevgili gençler, ilk sıcaklıkları hepsinin 5 dereceymiş. Bakın, ilk sıcaklıkları 5 demek. K'nın ilk sıcaklığı 5 ise sevgili gençler, K demek ki 10 derecede eriyorsa başlangıçta K maddemiz hangi haldedir? Katı haldedir. Buraya not düşelim K maddemizi. K maddemiz katı haldedir. L maddemiz ise başlangıçta 5 derece olduğuna göre sevgili gençler, L maddemiz sıfırın üstünde, sıfırda eridiğine göre sıfırda eridikten sonra 1, 2, 3, 4, 5, 5 yani 100'e kadar maddemiz nedir? Sıvı haldedir. L maddemiz başlangıça başlarken arkadaşlar sıvı haldedir. Bunu da not alalım.
Sıvı yazalım. Peki L maddemize bakalım. M maddemiz. M maddemiz arkadaşlar başlangıçta görüyorsunuz sıcaklığı 5'ti. 5 ise 42'nin altında, 42'de eriyormuş. Yani 5'te o zaman maddemiz hangi haldedir sevgili gençler? Katı haldedir. Bunu da not alalım. M maddesi de katı halde. Şimdi buna göre sorumuzu çözelim. İlk sıcaklıkları 5 derece olan KLM maddeleri eşit hacimde alınarak bir kaba konuluyor ve ağzı açık bir şekilde 110 dereceye kadar ısıtılıyor. Bu olay ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Sevgili gençler, L maddesi 25 derecede gaz halindedir. Bakın L maddesi için konuşuyoruz. L maddesi 0 derecede eriyor. 0 ile 100 arasında, 100'de ise kaynıyor. 0 ile 100 arasında maddemiz ne haldedir? Sıvı haldedir. Ama bu ne demiş? Gaz hal demiş. O yüzden bu bilgi yanlış. K maddesi iki kere hal değişimi gerçekleştirmiştir. K maddesine bakalım. 5'ten 110'a kadar ısıtırsak 10'un derecede bir eriyecek. 360 dereceye gelmesi lazım ki ne yapsın? İki defa hal değiştirebilsin ama 110'a kadar ısıtıldığı için iki defa ne yapamaz? Hal değiştiremez. Bu bilgi de yanlış. Başlangıçta kapta bir sıvı iki katı madde vardır diyor. Bakın yazmıştık. K maddesi katı halde, M katı halde, L sıvı halde. Başlangıçta bir sıvı iki katı vardır. Cevabımız C şıkkı doğru olur sevgili gençler. Bu soruyu da böyle çözmüş olduk. 9. sorumuzda ne diyor? Salça yapılırken ezilmiş domatesler kaynatılır ve içindeki suyun buharlaşması sağlanır. Salça yapımı süresince kaynama anına ait bir görsel verilmiştir. Bakın kaynama anına ait bir görsel K, L, M. Buna göre yukarıda bir kesiti verilen salça kabının hangi noktalarında buharlaşma gerçekleşir? Sevgili gençler, kaynama anı dediğimiz hızlı buharlaşmadır. Tekrar ediyoruz, tekrar ediyoruz, üstüne basarak söylüyoruz. Kaynama eşittir hızlı buharlaşma. Kaynama esnasında madde her noktasından buharlaşır. O zaman K'da, L'de ve M'de her noktada buharlaşma gerçekleşir ve D şıkkı cevabımız olur sevgili gençler. Devam. 10. sorumuz güzel bir soru. Grafik sorusu, mutlaka ama mutlaka üstünde durulması gereken bir soru. Buzluktan çıkarılan 10 gram kütleli bir buz kaba alınarak ısıtılmıştır. 10 gram bir buz. Belirli sürelerde termometre ile ölçümler yapılmış ve buza ait sıcaklık zaman grafiği aşağıdaki gibi çizilmiştir. Sevgili gençler bakın 0 derece buza ait başlangıçta katı halde madde şurada sıcaklığı sabit kaldığına göre burada madde erimekte. Yani 0 onun erime noktasıdır. Ve ısıtılmaya devam edildiğinde eridikten sonra sıvı halde ısıtılmaya devam edilmiş ve 100 derecede tekrar sıcaklık sabit kalmış. O zaman 110'un neyidir? Kaynama noktasıdır. Ne diyor soruda? Bu işlem ilk sıcaklığı bilinmeyen 5 gram buz ile yapılırsa aşağıdaki grafiklerden hangisi çizilebilir? Sevgili gençler, Erime noktası, kaynama noktası maddeler için ayırt edici özelliktir. Yani buzun erime noktası kaç gram olduğuna bakılmaksızın her zaman sıfırdır. Suyun kaynama noktası kaç gram olduğuna bakılmaksızın her zaman 100'dür sevgili gençler. Yani değişmez. O zaman A şıkkına bakıyoruz. İlk sıcaklığı bilinmeyen 5 gram buz. İlk sıcaklığı sıfırdır. Başlangıçta buz haldedir. Isıtırsınız sıcaklık artmaz ve eridikten sonra sıcaklık artmaya başlar. Sonra 100 gramda da gene ne yapacaktır? Buz sıvı hale geçince su 100 gramda kaynayacaktır. O zaman doğru grafiğimiz ne olur? A şıkkı olur. B, C ve D grafiklerine bakarsanız sevgili gençler, buzumuzun ve suyumuzun erime ve kaynama noktaları farklı çizilmiş. O yüzden B, C ve D şıklarda doğru cevap olarak alamayız. Cevabımız A şıkkı olur sevgili gençler. Devam ediyoruz. Bir diğer sorumuz. Ne diyor sorumuzda bakalım. Oo, güzel bir soru. Çok güzel bir soru sevgili gençler. Mutlaka dinleyin. Maddeleri diğer maddelerden ayırmaya yarayan özelliklere maddenin ayırt edici özellikleri denir. Erime noktası, kaynama noktası, donma noktası maddeler için ayırt edici özellikleri bla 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 bla, artık bunları hep söylüyoruz. Her soruda söyledik. Saf K, L ve M maddelerinin düzenli olarak ısıtılmasına ve soğutulmasına bağlı olarak çizilen sıcaklık zaman grafikleri aşağıdaki gibidir. Verilen grafiklere göre hangi maddeler aynı cinstir? Sevgili gençler, başlangıçta saf K, L, M maddelerinin düzenli olarak ısıtılmasına ve soğutulmasına bağlı olarak çizilen sıcaklık zaman grafiği demiş. Sevgili gençler, verilen grafiklere hangi maddeler aynı cinstir diyor. Burayı dikkatli dinliyorsunuz. K maddesi başlangıçta katı halde ısıtılmış ve bu noktada sıcaklık sabit kaldığına göre 40 K maddesinin erime noktasıdır. L maddesi, bakın 40 K maddesinin erime noktası. Bunu buraya not alıyorum. Büyük harflerle erime noktası sevgili gençler. L maddesi için burada gördüğünüz sabit sıcaklık 40 onun neyidir? Başlangıçta L'miz hangi halde? Gaz halde. Soğutulmaya bırakıldığında hal değiştiriyorsa ilk hal değiştirmesi ne olacaktır? Gazdan sıvıya geçiş. Yani 40 onun sevgili gençler kaynama noktası ya da yoğuşma noktası bir diğer ifadeyle. İkisini de söyleyebiliriz. Kaynama noktası eşittir yoğuşma noktası. Peki M maddesi başlangıçta hangi halde? Görüyorsunuz sıvı halde. Sıvı haldeki bir madde ısıtılınca hal değiştiriyorsa gaz hale geçmiştir. Gaz hale geçiyorsa 40 onun neyidir sevgili gençler? 40 onun kaynama noktasıdır. Ve o zaman biz görüyoruz ki L ve M maddelerinin kaynama noktaları eşit. 40 K maddesinin erime noktası. O zaman L ve M maddeleri birbiriyle nedir? Aynı cinstir. L ve M maddeleri nerede? C şıkkında sevgili öğrenciler.
Hadi devam edelim gençler. Ne diyor sorularımızda bakalım. 12. sorumuz. Bir öğrenci görselleri verilen sıcak kalorifer peteğine elini değdirebilirken mum alevine elini değdirememektedir. Çünkü mum alevi daha sıcaktır. Buna göre yapılan çıkarımlardan hangileri doğrudur? Aynı boyutlardaki odayı mum petekten daha iyi ısıtır. Sevgili gençler, muma elimizi değemememizin sebebi mumun sıcaklığının fazla olması. Ama şu sizi kandırmasın. Sıcaklığının fazla olması demek çok fazla ısı vereceği anlamına gelmez. Aynı boyutlardaki odayı mum petekten daha iyi ısıtır. Sevgili gençler, doğru bir ifade değildir. Petek daha iyi ısıtır çünkü büyüktür. Büyük olduğu için odaya daha fazla ısı verir. Mum alevinin sıcaklığı peteğin sıcaklığından daha fazladır. Bu kesinlikle doğru. Sıcak olduğu için bizim elimize ne vermiştir? Isı vermiştir. Çok kuvvetli hızlı ısı geçişi olduğu için elimizi yakmıştır. Ama petekteki sıcaklık elimizin sıcaklığından daha fazla olmadığı için hızlı ısı geçişi olmaz. O yüzden elimizi yakmaz ama mum yakar. Peteğin verdiği ısı termometre ile mumun verdiği ısı kalorimetre kabı ile ölçülür. Sevgili gençler, ısı termometre ile hiçbir şekilde ölçülemez. O yüzden 3. maddemiz de yanlıştır. Cevabımız sadece B şıkkı olur. Devam. Ekranı temizleyelim ve devam edelim. Tereyağının geçirdiği işlemler ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi doğrudur? Tereyağı ile ilgili aşağıdaki işlemler yapılıyor. Dolaptan çıkartılıyor, tavaya konuluyor, ocakta eritiliyor, ocağın altı kapatılıyor, bir müddet bekleniyor. Peki ne diyor daha sonrasında? Tereyağının geçirdiği işlemler ile aşağıda verilen hangisi doğrudur demiş. Tereyağı ocaktan sıcaklık aldığı için ısısı artar ve erimeye başlar. Sevgili gençler, sıcaklık alınan değil, ısı alınıp verilebilen bir maddedir, ifadedir. Yanlış. Eriyen tereyağı beklerken ısı vererek katı hale geçer. Eridikten sonra bekletirseniz tekrar mevcut aldığı ısıyı tekrar bulunduğu ortama geri verir, tavaya verir, havaya verir ve tekrar ısı kaybettiği için katı hale geçer. B şıkkımız ne olur sevgili gençler? Doğru olur. Devam. İçinde 10 derece sıcaklığında su bulunan bardak, içinde 60 derece sıcaklığında su bulunan daha geniş bir bardak içinde şekildeki gibi konuluyor. 10 derece su, 60 derece su. O zaman sevgili gençler, bunlar sıcaklıkları farklı olduğu için aralarında ısı alışverişi olacaktır. Buna göre suların son sıcaklıklarına ait grafik aşağıda verilenlerden hangisi olabilir? Son sıcaklıklar aralarında ısı alışverişi olacak ve son sıcaklıkları eşitlenince ısı alışverişi duracak. Ve son sıcaklık 10 ile 60 derece arasında olacak. Birinci grafiğe bakıyoruz, A şıkkına. 10 ile 60 derece arasında ve son sıcaklıkları eşit çizilmiş. Cevabımız A şıkkı olur sevgili gençler. Diğer şıkları da görürseniz mutlaka söylediğimizin tersi durum vardır ve cevabın olmadığını görürsünüz. Devam.
Sıcaklıklar farklı maddeler arasında ısı alışverişi olur. Isı alışverişinin yönü sıcaktan soğuğa doğrudur. Amenna. 3 madde ayrı ayrı birbirine dokundurulduklarında aralarında ısı alışverişi aşağıdaki gibi oluyor. L maddesi K maddesine ısı veriyor. L maddesi K maddesine ısı veriyorsa L maddesinin sıcaklığı K'dan büyüktür. M maddesi L maddesinden ısı alır diyor. M maddesi L maddesinden ısı alıyorsa M maddesinden de sıcaklığı L'nin nedir? Daha büyüktür. K maddesi M maddesine ısı verir diyor. O zaman K'nın sıcaklığı M'den büyüktür. Bakıyoruz. En büyük sıcaklık kime ait olacak? L'ye. Var mı şıklarda en büyük sıcaklık? L'ye 70 var. Burada da var. Ama K M'den büyük olacak. 56'ya 40. Kim sağladı cevabımızı? B şıkkı sağladı sevgili gençler. Devam. 16. sorumuzda ne diyor bakalım. <clears throat> Bebeklerin çorbası fazla ısıtıldığında anneler aşağıdaki işlemleri yaparak çorbayı soğuturlar. 40 derece çorba 20 derece suya konuyor ve çorba soğuyor. 40 derece çorba kasesi içinde su bulunan bir kaba konulur. Bir müddet bekledikten sonra anne eline bir damla çorba döker. Herhangi bir sıcaklık değişimi hissetmediğinde çorbayı bebeğine yedirir. Anne eline çorbayı döktükten sonra <clears throat> herhangi bir sıcaklık değişimi görmüyorsa çocuğuna yedirebiliyormuş. Buna göre çıkarımlarından hangileri doğrudur? Çorba suya ısı verir. Çorba sıcak olduğu için suya ısı verir. Doğru sevgili gençler. Suyun son sıcaklığı 20 ile 40 derece arasındadır. Çünkü son sıcaklıklar dengelenir. Doğru. Çorbanın içilebileceği sıcaklık vücut sıcaklığıdır. Bu yargıya nereden vardık? Anne bir müddet bekledikten sonra anne eline bir damla çorba döküyor ve sıcaklık değişimi hissetmediğinde çorbayı içiriyor. Demek ki vücut sıcaklığı da içilebilecek sıcaklık olduğunu ne yapabiliyoruz? Anlayabiliyoruz sevgili gençler. Evet, yeni sorumuza geçiş yapalım. Gayet iyi gidiyoruz. İnşallah bir hata, bir eksik yapmayız. Yani hata yaptığım zaman sevgili gençler montaj yapmak zorunda kalıyorum. Bu da benim çok zamanımı alıyor. Şu ana kadar hiç hata yapmadan gidiyorum. İnşallah montaj yapma ihtiyacı da duymam ve zamandan kazanırım. <clears throat> Bir öğrenci kavanoz, sıvı, termometre ve ispirto ocağı kullanarak aşağıdaki deneyi yapıyor. Bu deneyde içi sıvı dolu olan kavanoza termometreyi koyuyor, sıcaklığı ölçüyor ve kapağı kapatıyor. Kavanozun altına ispirto ocağı koyuyor, ısıtıyor ve sıcaklığı ölçüyor. Sıvının kaptan taştığını görüyor ve sıcaklığını tekrar ölçüyor. Bu deneye göre çıkarımlarından hangileri doğrudur? Isınan madde genleşir. Sevgili gençler bakın, ısınan maddenin genleştiğini hem termometre içerisindeki civadan anlıyoruz hem de sıvının kaptan taşmaya başlamasından anlıyoruz. Bir doğru.
Isı alan maddenin sıcaklığı artar. Termometredeki genleşme sıcaklığı ölçtüğü için sevgili gençler, ısı alan maddenin sıcaklığının arttığını da buradan anlarız. Sıcaklığı artan maddenin kütlesi artar. Zinhar böyle bir bilgi doğru değil. Bu deneyden böyle bir çıkarım yapmak söz konusu değil. Miktarının artması maddenin kütlesinin artması demek bir maddenin eklenmesi veya çıkarılması demektir. Biz orada ekleme veya çıkarma yapmıyorsak arkadaşlar miktarını arttıramayız. Unutmayın. 18. Bir madde ısıtıldığında ne kadar genleşiyorsa soğutulduğunda da o kadar büzülür. Aynı boyda alınan KLM maddelerin aynı ortamda soğutma işleminden sonraki boyları aşağıdaki gibidir. Aynı boyda olmalarına rağmen en fazla büzülen L olmuş. O zaman bunlar soğutma yerine ısıtma işlemi uygulanırsa genleşme miktarları arasındaki ilişki nasıl olur? Sevgili gençler, yukarıdaki bilgi zaten bizim önümüzü açıyor. Diyor ki bir madde ısıtıldığında ne kadar genleşiyorsa soğutulduğunda o kadar büzülür. En fazla büzülen neydi? En fazla genleşen de L olacaktır. L'den sonra K olur. K'dan sonra da M olur. Cevabımız da B olur. Olur, olur, olur. Devam. 19. sorumuz bize neyi anlatıyor bakalım. Öğretmen öğrencilerine madde ve değişim ünitesindeki bir konuyu aşağıdaki oyunla anlatmaktadır. Birinci adım, herkes yanındaki arkadaşın elini tutmalı ve aranızdaki mesafe olmayacak şekilde omuz omuza durmalısınız. İkinci adım, ben şeker verdiğimde yanınızdaki arkadaşınızdan bir adım uzaklaşmalısınız. Oyunda kullanılan şeker ve çocukların konumlarının değişmesi bu ünitedeki hangi kavram ile ilişkilidir? Sevgili gençler, aralarındaki, bakın görüyorsunuz, aralarındaki mesafe boşluk artmıştır ve uzamışlardır. Yani şekerle birlikte ısı almışlardır. Şeker ısı enerjisini anlatır ve çocukların konumunun değişimi de genleşmeyi anlatır. Cevabımız A şıkkı olur. Devam. Isı alan maddenin hacimlerinde meydana gelen artışa genleşme, ısı veren maddelerin hacimlerinde meydana gelen azalmaya büzülme denir. Şekildeki gibi birbiri içinde sıkışmış bardakları ayırmak için aşağıdaki işlemlerden hangisi uygulanmalıdır sevgili gençler? Bakın sevgili gençler, bardaklar iç içe sıkışmış. O zaman içerideki bardağın, yani sıkışan içeri giren bardağın büzülmesini, dışarıdaki bardağın genleşmesini sağlarsak bardak içerisinden lap diye rahatlıkla ne yapabilir? Çıkabilir. O zaman içerideki bardağı soğutacağız. Dışarıdaki bardağı ısıtacağız. O da C şıkkımızda var bakın. İçerideki bardağa buz konmuş, büzülecek. Dışarıdaki bardağa sıcak su konmuş, genleşecek ve rahatlıkla bardaklar birbirinden ayrılacak. 21. sorumuz ne diyor gençler? Tren rayı döşenmesinde, köprü ve bina yapımında maddelerin genleşme ve büzülme miktarlarının dikkate alınması gerekir. Aksi takdirde raylarda bozulmalar, köprülerde çatlamalar, tellerde aşırı sarkmalar meydana gelebilir. Verilen bilgiden yola çıkarak bir sorun oluşmaması için elektrik telleri aşağıdakilerden hangisi gibi bağlanmalıdır? Sevgili gençler, bu konuyu anlatırken özellikle söyledik. Elektrik telleri bağlanırken Büzülünce kopmaması için ve yazın mutlaka yazın bağlanmalı ve yazın bağlanırken de genleşme oranıca yani hafif sarkık bağlanmalı ki kışın genleştiğinde, büzüldüğünde kopma olmasın. O yüzden cevabımız A şıkkı olur sevgili gençler. Bu önemli bir soru. Mutlaka bunu bu şekilde kodlamalısınız. Neden kışın, yani kışın hocam bağladığımızda sarkık bağlamayalım? Kışın bağladığımızda da sarkık bağlarız ama bu sefer bu kışın bir de yazı olacak ya. Yazın o zaman bu teller daha da sarkar ve insanların veya daha başka canlıların oradan araç geçer, tren geçer. Tren geçerken onlara takılmasına sebep olabilir sevgili gençler. O yüzden kışın bağlanmalıdır ve burada gördüğünüz gibi, pardon, yazın bağlanmalıdır ve burada gördüğünüz gibi bağlama gerçekleşmelidir. Aşağıda iki farklı sıcak hava balonu ve hareket yönlerini gösteren bir resim verilmiştir. Buna göre çıkarımlardan hangileri doğrudur? Balonun yükselmeye devam etmesi için verilen ısı arttırılmalıdır. Balonun yükselmeye devam etmesini istiyorsak içeriye ısı vereceğiz. İçerideki gaz genleşecek. Balon büyüyecek. Büyüdükçe de yukarı çıkacak. Bu doğru. 1. Aşağı yönlü hareket eden balon içindeki gaz büzülmüştür. Evet. Soğuyunca gaz ne yapacaktır? Büzülecektir. Büzülünce de balon küçülür ve aşağıya iner. Balonun hacminin artması bir hal değişim oranıdır diyor. Hayır arkadaşlar, genleşme ve büzülme olayıdır. Cevabımız C şıkkı olur. Sevgili gençler, bu sorumuzla birlikte testimizi bitirdik. Gayet de güzel bir zamanlamayla bitirdik. 30 dakika 22 soru için çok iyi. Umarım anlaşılır bir video olmuştur sizler için. Allah'a emanet olun. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Görüşmek üzere sevgili gençler.